Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Gizem Fatma. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüksek lisansı nasıl kazandım ve o süreçte benim başıma gelen şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeni bir arka plan da denemekteyim. Eğer hoşunuza giderse lütfen aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. İlk olarak yüksek lisans nedir arkadaşlar? Yüksek lisans dört yıllık lisans programınızın sonrasında akademide kalmak istiyorsanız ya da belirli bir konuda derinleşmek istiyorsanız başvurduğunuz programa verilen ad. Bu arada master ve yüksek lisans aynı şey oluyor. Master sadece İngilizcesi. Yüksek lisans da ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Tezli yüksek lisans ve tezsiz yüksek lisans. Tezli yüksek lisansını dediğim gibi belirli bir konuda derinleşmek veyahut akademide kalmak için başvurulan bir program. Tezsiz yüksek lisanslar ise genellikle iş hayatında daha çok tecrübe edinmek için başvurulan programlar arasında gelmekte. Yüksek lisansa dair en güzel şeylerden biri de dört yıllık lisans programınız bittikten sonra illa kendi bölümünüzden başvuru yapmanızın gerek olmadığı. Yani atıyorum siz kimya okudunuz veyahut matematik okudunuz. Gidip edebiyattan da yüksek lisans programı için başvuru yapabiliyorsunuz. Tezli yüksek lisanslar iki yıl sürüyor. Tezsizler ise bir yıl sürüyor. Tezli yüksek lisans iki yıl sürüyor dedim ama eğer teziniz yetişmediyse bir yıl daha size ek süre tanınıyor. Ve genelde de bu yüksek lisans dönemi üç yılı buluyor arkadaşlar. Genel olarak konuşuyorum. Ben yüksek lisansımda neredeyse ders yılımı bitirdim. Yani son proje ödevlerini yapıyoruz. Yaklaşık bir ayım kaldı. Seneye de Allah nasip ederse tez yazım sürecine başlayacağım. Bu arada dedim mi bilmiyorum, ben İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümü Türkiye Cumhuriyeti Tarihi Anabilim Dalı'nda yüksek lisans yapmaktayım. Dediğim gibi yüksek lisans tezli ve tezsiz olarak ikiye ayrılmakta. Ben tezli yüksek lisans yapmaktayım. Tezli yüksek lisansta ilk yıl ders yılı oluyor ve bol bol makale okuyorsunuz, bol bol kendiniz makale yazıyorsunuz. Bu arada yüksek lisansın bir diğer yanı, lisanstaki gibi böyle dokuz on tane dersiniz olmuyor. üç ya da dört dersiniz oluyor. Ama o üç ya da dört ders gerçekten diğer on derse bedel. Ben ilk yüksek lisansa başladığım vakit gerçekten Allah'ım dedim ne oluyor? Hatta göstereceğim. Mesela şöyle bir kitabı veriyorlar arkadaşlar hocalarınız size ve bunu bir haftada sindirerek okumak durumunda kalıyorsunuz. Bir veyahut iki haftada okumanız gerekiyor arkadaşlar ve bu sadece bir dersin dersi. Diğer hocalar da size gerçekten çok fazla okuma ödevleri veriyor. Yalnız yüksek lisansın şöyle güzel bir yanı var. Gerçekten severek yapıyorsanız mutlu oluyorsunuz arkadaşlar. O kadar ders sizin gözünüze batmıyor ve siz isteyerek okuyorsunuz. Dediğim gibi üç veyahut dört ders alıyorsunuz ve daha detaylı dersler görüyorsunuz. Artık tamamen alanınızla alakalı dersler görüyorsunuz. Bu dersler genellikle hocalarınızla tartışma aşamasında geçiyor. Yüksek lisansta ilk olarak benim verebileceğim en büyük tavsiye arkadaşlar, gerçekten istediğiniz bir bölümde yüksek lisans yapın. Bazılarını duyuyorum, evlilikten kaçmak için veyahut askerlikten kaçmak için ya da iş hayatına atılmamak için yüksek lisans yapanlar oluyor arkadaşlar. Bu tamamen bir bahane. Gerçekten bu süreç size zehir olur. Çünkü gösterdiğim bu tür kitaplar gibi her hafta okuyorsunuz. Ben mesela işte çalışıyordum ve yapamadığım için işten çıkmak durumunda kaldım. Birçok şeyden fedakarlık ettiğiniz bir dönem oluyor. Ama sonunda mutlu oluyorsunuz. Yüksek lisans programlarına başvurmadan önce benim verebileceğim tavsiye, istediğiniz bir bölümü bulmak arkadaşlar. Gerçekten araştırın. Dediğim gibi illa kendi bölümünüzden yapmanıza gerek yok. Mesela ben sosyal bilimciyim. Tarihten okudum. Edebiyattan yapabilirdim, coğrafyadan yapabilirdim, siyasal bilimlerden yapabilirdim. Konuşmaya daldım, çayımı soğuttum. Peki bu yüksek lisans nasıl yapılır arkadaşlar ve şartlar neler? Her üniversitenin şartları kendi bünyesinde değişiyor. Her üniversiteyi bırakın, bir üniversitenin kendi içerisinde bile başvurmak istediğiniz programdan diğer programa göre şartlar değişebiliyor. O yüzden siz istediğiniz programı kafanızda oturttuktan sonra her üniversiteyi araştırmaya bakın. Mesela benim kendi üniversitemde Y D S, TOEFL, I E L T S kabul ediyordu. Ama Koç ve Sabancı Y D S ve YÖKDİL'i kabul etmiyor. Ya da Anadolu'daki bir üniversitelere bakarsanız onların birçoğu İngilizce gibi bir şart aramıyor bile. İstediğiniz programı kafanızda belirledikten sonra yapmanız gereken şey dediğim gibi üniversitedeki şartları araştırmak ve sonra o üniversitedeki şartları yerine getirmeye çalışmak. Türkiye'deki yüzde doksan üniversite yüksek lisans için ALES istiyor arkadaşlar. ALES nasıl bir sınav? Gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Ciddi olarak kolay bir sınav. ALES'in tek büyük sorunu zaman yetmiyor. Matematik ve Türkçeden soruyorlar soruları ve gerçekten matematiği kolay. Mesela benim matematiğim kötü. Ben bile matematikten yapabiliyordum düşünün. Benim zamanım yetmedi ki çoğunluğun da zamanı yetmiyor. Eğer size dört saat verseler belki de o seksen sorudan yetmiş beşini doğru çıkartacaksınız arkadaşlar. ALES'e nasıl çalışmanız gerek? Ben nasıl <laughs> çalıştım? Ben gerçekten ALES'e çok çalışmadım arkadaşlar. Son bir ay sadece Türkçe paragraf çözdüm. Türkçe'de mantık biraz zorlayabilir. iki üç video izlerseniz onda da aşağı bulabilirsem linklerini koyacağım. Ben şöyle bir yaprak test almıştım. Şu şekilde ayrı ayrı. Bunun sebebi ben sürekli kütüphanede çalışıyordum. Kafelere gidiyordum. Hep dışarıda olduğum için o aldığım ağır kitaplar beni gerçekten çok yoruyordu ve bir yerden sonra yanımda götürmüyordum. O yüzden bunu alarak yanıma koydum ve zamanla birlikte çözdüm arkadaşlar. Zaman tuttum. Çünkü dediğim gibi ALES'in en önemli problemi zaman problemi arkadaşlar. Bunun için de ALES'e benim verebileceğim en büyük tavsiye dakikalı çalışın. Sınavın süresi kadar kendinizi süre belirleyin. Böyle konuşmamın sebebi de mübarek ALES'in şartları her sene değişiyor. Bir sene yüz soru oluyor, bir sene seksen soru oluyor, bir sene üç saat veriyorlar, bir sene iki saat veriyorlar. O yüzden siz kendi hazırlandığınız dönemdeki ALES'in şartlarına bakarsanız ve ona göre zaman tutup çözerseniz kesinlikle ALES'ten yüksek bir puan alırsınız. Tada! Y D S arkadaşlar, birçok insanın gerçekten muzdarip olduğu bir konu. Y D S için size verebileceğim tavsiye. Gerçekten umarım bu videoyu üniversite bir ya da ikide izliyorsunuzdur. Arkadaşlar üniversiteye girdiğiniz andan itibaren İngilizce çalışın. Bunu illa yüksek lisans için çalışmayın. Gerçekten bulunduğunuz iş ortamında da size aşırı fayda sağlayacaktır. O yüzden mutlaka dili halledin. Ben bir sürü video izledim. Son bir ayda seksen almak, işte iki hafta çalıştım yetmiş aldım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. C bir seviye İngilizce sınavdan bahsediyoruz. Okuyup anlamaya dayalı bir sınav. Siz ne kadar gramer taktikleri de işleseniz gramer çıksa çıksa on beş soru çıkıyor. on beş soruda sizin barajı geçmenize bile yeterli olmuyor. Bu sınavı kesinlikle küçümsemeyin ve elinizden geldiği kadar çalışın arkadaşlar.
Ve eğer siz akademide kalıcı olarak kalmak istiyorsanız İngilizceyi öğrenmeniz gerekiyor. Bırakın İngilizceyi, birçok üniversite doktora da veyahut yüksek lisansta kim ne kadar dil biliyorsa onu alıyor. Mesela benim yani kendi bölümümden örnek vereyim ki bu birçok bölümde böyle geçerli biliyorum. Ben sadece kendi bölümümü daha iyi bildiğim için. Mesela ben de genel Türk tarihi bölümünden Rusça çok önemli bir dil. Gene biliyorsanız Çince sizi herkesin önüne atıyor. Orta çağ için düşünüyorsanız sizin Arapça bilmeniz gerekiyor. Yeni çağ bilmek istiyorsanız sizin gene Farsça, Arapça bilmeniz gerekiyor. Yakın çağ bilmek istiyorsanız sizin Fransızca, Almanca bilmeniz gerekiyor. Keza günümüzde de Türkiye Cumhuriyeti'nde de gene Fransızca, İngilizce bilmeniz gerekiyor. Yani sadece bir sınavı geçeyim de yüksek lisansa kapağı atayım gibi bir olay sizi kurtarmayacak arkadaşlar. Çünkü yüksek lisansta da hocalar sizden sürekli İngilizce makaleler okumanızı istiyor. Mesela ben İngilizce tarihi metinleri çevirme diye bir ders görüyorum ve haftalık makaleleri çeviriyoruz. Siz yüksek lisans yapmaya karar verdiniz ama hangi programda yapmak istediğinizi bilmiyorsunuz. Siz gene de İngilizce çalışmaya başlayın arkadaşlar. Çünkü son seneye geldiği vakit gerçekten zaten çok panik oluyorsunuz. Zaten sizin bitirme teziniz oluyor, dönem dersleriniz oluyor. Hele ki formasyon alırsanız zaten ekstra ödevleriniz oluyor. Kaynak önerecek olursam arkadaşlar, İrem Yayınları'nın sınav stratejileri. Şu kitabını alırsanız aşağı gene linkini koyacağım. Kesinlikle kursa bile gitmenize gerek yok. İnternette, YouTube'da bir sürü video var ve ciddi olarak bu kitaptaki stratejilere uyarsanız yüksek almak için hiçbir bahaneniz olmaz arkadaşlar. Tüm konuları tek tek ele alıyor ve size bir sürü strateji veriyor arkadaşlar. Çalışmanız gereken kelimeleri, nasıl çalışmanız gerektiğini, bir soruya nasıl yaklaşmanız gerektiğini size sanki yanınızda bir hoca varmış gibi anlatıyor. O yüzden dediğim gibi her Y D S çalışacak insanın bunu mutlaka alması gerekiyor. Yani bu olmadan bence gerçekten Y D S çalışılmaz. Şimdi burada bir başka önemli tavsiye vereceğim Y D S konusunda arkadaşlar. Y D S'de bildiğiniz gibi zamanlar en önemli temel yapı taşı arkadaşlar. Zamanlar dediğimiz vakit bu tensler gramer sorularında daha çok önünüze çıkıyormuş gibi gözükse de esasında tüm paragraflarda sizin soruya vereceğiniz cevabı etkileyen temel konu arkadaşlar. O yüzden Y D S çalışıyorsanız ilk olarak zamanları halletmenizi öneririm. Ben lisemde dil çıkışlıydım. Dil bölümünden mezunum. O yüzden benim temelim vardı. Ben yine de bildiğiniz gibi zamanlar çok ve hepsini kafamda oturtmakta yıllardır zorluk çekiyordum. En son kafama koydum ve gittim zamanlar diye şu kaynağı aldım arkadaşlar. Gene bulursam aşağı koyacağım. Gerçekten ben de aşırı işe yaradı. Zamanları halletmeden bence Y D S konularına geçmemenizi öneririm. Halletmek istiyorsanız da bu kitap gerçekten temel bir kitap arkadaşlar. Bir başka önereceğim kaynaklarsa şu Pelikan Yayınları'nın Y D S için şu şekilde olan kitaplar arkadaşlar. Biri tamamen gramer odaklı, bir de tamamen paragraf odaklı test kitapları. Bu test kaynaklarının en güzel yanı da cevaplı test kitapları. Bir soruyu çözdüğünüz vakit atıyorum A şıkkı doğru. Neden A şıkkı olduğunu söylüyor ama diğer şıkların neden yanlış olduğunu da söylüyor. O yüzden siz nerede yanlış yaptığınızı da görüyorsunuz. Direkt zor sorulara dalmayın. İlk olarak kolaylardan başlayın. Mesela Dilko Yayınları'nın test kitapları daha kolay. Ya da bu İngilizce benim dönemimde L G S'ydi. İngilizce üniversite sınav girişlerindeki o denemeleri çözebilirsiniz. Her zaman Daha kolay testlerden başlayın. Gittikçe zorlaştırın ki üstünüze kata kata ilerlemiş olursunuz. Bu arada yabancı dizi izleyince Y D S çalışmış olmuyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Bunu da bir anlaşalım. Bunu ben de yaptım zamanında. Kendinizi kandırmayın. ALES'i hallettik, Y D S'yi hallettik. Geriye ne kaldı? Okul puanı kaldı arkadaşlar. Okul ortalamanızın en az iki buçuk olması gerek. Bazı üniversiteler üç ve üstünü kabul ediyor. iki buçuk başvuru şartı olsa da arkadaşlar siz elinizden geldiğince ortalamanızı yüksek tutun. Çünkü ortalamanın da yüzde on gibi bir etkisi var. Şimdi ona değineceğim. Yüksek lisansa kabul edilmek istiyorsanız arkadaşlar ALES'ten en az altmış beş almanız gerekiyor. Y D S'den en az elli almanız gerekiyor veyahut YÖKDİL ya da TOEFL, I E L T S. Okul ortalamanızın yüzde onu ve mülakatın yüzde otuzu arkadaşlar. Bu birçok üniversite için böyle. Tabii ki rakamlar değişmekle beraber. Eğer sizin bulunduğunuz bölümde İngilizce gerçekten çok önemliyse Y D S'nin oranı da artabilir. O yüzden siz ne kadar yüksek alırsanız ortalamanız alındığı vakit bu sizin için daha faydalı. Mülakat yüzde otuz arkadaşlar. Eğer siz ALES, Y D S çok yüksek alsanız da hocalarınız sizinle çalışmak istemiyorsa o mülakatta sizi eleyeceklerdir. O yüzden burada gene size çok samimi bir tavsiye vereceğim. Hocalarınızla aranızı iyi tutun arkadaşlar. Eğer kendi üniversitenize kalmak istiyorsanız. Ben dört yıl boyunca hiçbir hocama yan çekmedim arkadaşlar. Sadece aramı iyi tuttum. Mesela benim bölümümde tarih olduğu için benim Osmanlıca bilmem gerekiyordu. Rika ve matbu ve benim çok iyi değildi Osmanlıcam. Çünkü ben hep şu kafadaydım. Neden öğreneyim? Ben ikinci Dünya Savaşı çalışacağım. Yüksek lisans böyle ilerlemiyor. Konulan şartları yerine getirmek zorundasınız. Benim bölümümde Osmanlıca şartı vardı, İngilizce şartı vardı, ALES şartı vardı. Ben her gün hocama gidiyordum ve her gün hocam ne okumalıyım? Hocam mülakatta nasıl davranmalıyım? Mülakatta nelerden konuşuluyor gibi şeyler soruyordum. Yani aslında hocama gerçekten ne kadar çok yüksek lisans yapmak istediğimi belirtiyordum arkadaşlar. Yüksek lisansı daha çok usta çırak ilişkisi gibi düşünebilirsiniz. Hocalarınız bilgilerini sizlerle paylaşıyor. Bu yüzden hocalar daha çok ben bu öğrenciyle çalışabilir miyim? Ben bu öğrenciyle bir şeyler üretebilir miyim? Bu öğrenci gerçekten bizim bölümümüzde başarı sağlayabilecek bir öğrenci mi? Bunlara gerçekten önem veriyorlar. Her üniversitede kendi öğrencisini almaya daha sıcak bakmaktadır. Aslında ben bunu da yadırgamıyorum çünkü ekol denilen bir şey var ve dört yıl boyunca o öğretmenlerle haşır neşir oluyorsunuz, birbirinizi tanıyorsunuz. O yüzden tabii ki tanıdığı birini almayı hocalar daha sıcak bakar. Benim yüksek lisans anılarım bu şekildeydi arkadaşlar. Yüksek lisansa hazırlanırken gerçekten stres yapmayın. Ben üniversiteye girdiğimden beri yüksek lisans yapmak istediğimi biliyordum. Ama bazı şartlardan ötürü üniversite bir ve ikide pek yoğun çalışamadım. Üniversite üçte yavaş yavaş Y D S ve ALES kasmaya başlamıştım. Son sınıfta hız verdi. Ama son senenin de şöyle bir güzelliği oluyor. Tabii ki koronadaki gençleri tenzih ederek söylüyorum. Bu gerçekten sizi çok kötü vurdu. Çünkü son sene İnanılmaz güzel bir seneydi benim açımdan. Hem balo vardı, hem kep töreni vardı, hem arkadaşlarınızla buluştuğunuz son anlar, hocalarınızla sohbet ettiğiniz son dönemler. İleriki dönemler için de söylüyorum. Eğer siz de yüksek lisansa hazırlanıyorsanız ders çalışacağım diye okulunuzu ve arkadaşlarınızı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Çünkü o dönemler bir daha gelmeyecek. Her şeyi dengede tutun derim ben. Gerçekten böyle samimi olarak benim kendi yaşadığım tecrübeleri sizlere anlatmak istedim. Bayağı detaylı bir video çektiğimi düşünüyorum. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. İnşallah size yardımcı olabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.